Merhaba, şimdi değişkenlere başlıyoruz. Değişken nedir? Neden ortaya çıktı? 1. Niye buna ihtiyaç duyuldu? Şöyle düşün. Program dediğin şey bilgisayara şu adımları yap demek. Ama bilgisayarın bir hafızası var ve biz çoğu zaman şunu isteriz. Bir şeyi hatırlasın. Örneğin oyuncunun canı kaç? Bir şeyi sonra kullanmak üzere saklasın. Örneğin en son hangi kapıdan girdi? Bir şeyi zamanla değiştirsin. Örneğin stamina azalır, para artar. Bir şeyi kararlaştırıp karar versin. Örneğin HP 0 mı? O zaman öl. Eğer değişken olmasaydı her şeyi o anlık hesaplar ve sonra unuturdun. Bu da oyunu hafızasız yapar. Oyun ise tamamen hafıza işidir. Dünya, oyuncu, eşyalar, gün döngüsü, görevler hepsi durum taşır. Değişkenin çıkış noktası bu. Bilgisayarın hafızasında bir bilgiyi tutmak ve ona anlamlı bir isim vermek. 2. Günlük hayattan benzetmeleri. Günlük hayat benzetmeleri. Kutu artı etiket. Değişkeni en iyi şöyle hayal et. Elinde bir kutu var. Hafızada bir yer bu. Kutunun üstünde bir etiket var. Değişken adı. Kutunun içinde bir şey var. Değer. Mesela etiket player health, kutunun içi 100. Bu kısmı tekrar edeceğim. 2. Günlük hayattan benzetmeleri. Yine yanlış okudum. 2. Günlük hayat benzetmeleri. Kutu artı etiket. Değişkeni en iyi şöyle hayal et. Elinde bir kutu var. Hafızada bir yer bu. Kutunun üstünde bir etiket var. Aslında değişken adı bu. Kutunun içinde bir şey var. Aslında bu da değer. Mesela etiket player health, kutunun içi 100. Oyuncu hasar alınca kutunun içi 80 olur. Etiket aynı kalır ama içerik değişir. Bu benzetmede kritik şey şu. İsim insan için, değer bilgisayarın tuttuğu gerçek bilgi, değişken ikisini birleştiren köprü. 3. Unity'de karşılığı. Oyun dünyası değişkenlerle ayakta durur. Unity'de değişken kullanmayan oyun neredeyse yok. Örnekler, tip detayına girmeden. Oyuncu, can, hız, stamina, altın, seviye. Dünya, gün, saat, mevsim, hava. Farming, sulandı mı, büyüme süresi, ürün sayısı. Envanter, hangi item var, kaç tane var?
Aksiyon, cooldown var mı? Mermi sayısı, saldırı gücü. Survival, açlık, susuzluk, sıcaklık. Unity'de bu değerlerin bir kısmını inspector'da ayarlarsın. Ayar değerlerinden. Bir kısmı oyun oynarken değişir. Bu da durum değerlerinden. Burada ilk büyük ayrımı cebine koy. Ayar tasarım için koyarsın. Mesela hız 6 olsun mu, 7 mi olsun? Bunu işte inspector'dan ayarladığımız kısım bu. Durum yani state oynarken değişir. Mesela anlık HP. Bu durum dediği de oyunun içindeki o andaki değişen değerleri kastediyor. Bu ayrımı erken yapmak ileride projeni çökmekten kurtarır. 4. Yanlış kullanım. Değişken en çok nerede batırır? Yeni başlayanların en çok düştüğü 4 çukur var. Çukur 1. Her şeyi değişken açmak. Bir şeyi hesaplayabiliyorsan her zaman saklaman gerekmez. Gereksiz değişken eşittir gereksiz kafa karışıklığı. Çukur 2. Aynı anlamı iki farklı yerde tutmak. Mesela hem health var hem de current health var. Ama ikisi de aynı şeyi temsil ediyor gibi. Bir süre sonra biri 80, diğeri 100 kalır ve oyun hayalet bug üretir. Çukur 3. İsimlere rastgele vermek. X1, TMP, Data, Value 2. Bugün anlıyorsun, yarın anlamıyorsun. Bir oyun projesi yarın demektir. Steam hedefi olan projede isimler kader belirler. Çukur 4. Değişkenin anlamını netleştirmemek. Speed dediğin şey yürüyüş hızı mı, koşu hızı mı, animasyon hızı mı, ivme mi? Anlam net değilse ileride her sistem onu farklı yorumlar. 5. İpuçları. Çok temel ama altın değerinde. Şimdilik 3 kural veriyorum. Daha fazlasını sonraki derslere saklayacağım. 1. Değişkenin adı eşittir cümle gibi okunmalı. Bu neyi tutuyor sorusuna tek başına cevap versin. 2. Bir değişkenin tek bir anlamı olsun. Hem hız, hem güç, hem başka bir şey olmasın. 3. Ayar değerlerini ve durum değerlerini karıştırma. Bu seri boyunca bunu defalarca işleyeceğiz. 6. Bugünlük mini pratik kod yazmadan. Kafanda bir oyuncu düşün ve şu 3 listeyi yap. Ayarlar. Tasarımcı gibi ayarlamak isteyeceğim 5 değer. Örneğin Yürüyüş hızı, koşu hızı, başlangıç canı gibi. Durumlar. Oynarken değişecek 5 değer. Örneğin anlık can, stamina, para bunlar gibi. 3. Yanlış ikizler. Aynı şeyi iki yerde tutma riski olan iki çift. Örneğin gold ve money, yani money, para gibi. Bunu yapınca değişkenlerin niye var kısmı kafanda daha net oturur. Evet arkadaşlar, değişkenler kısmına başladık. Bu bölümde bir aksilik olmazsa 50 bölüm yapacağım eğer yapabilirsem. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.